Muz ağaç gibi görünür ama aslında ağaç değildir. Odun dokusu yoktur. Gördüğünüz gövde, birbirine sarılmış yaprak kınlarından oluşan bir yalancı gövdedir. Her yalancı gövde yalnızca bir kez çiçek açar ve bir kez meyve verir, sonra kurur. Bitki yaşamına dipten çıkan sürgünlerle devam eder. Peki marketteki muzlar neden çekirdeksiz? Çünkü çoğu triploid çeşit ve partenokarpik, yani döllenme olmadan meyve bağlar. Bu yüzden tohum yerine minicik izler görürsünüz, gerçek tohum gelişmez. Bu durumun bedeli şu: tozla çoğalamadıkları için neredeyse tamamı klon. Bu da tüm bahçeleri aynı risklere açık hale getirir. Tek bir hastalık büyük alanları etkileyebilir. Bonus bilgi: muzlar neden kıvrık? Salkım ağırlaştıkça meyveler önce aşağı sarkar, sonra yerçekimine karşı yavaş yavaş yukarı yönelir, negatif jeotropizm. Özetle muz, ağaç kılığına girmiş dev bir ot. Bir defalık meyve, sürgünle yenilenme, çekirdeksizlik ve klonlarla çoğalan bir tarım stratejisi.